Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul hazırlığı gibi bir video çekeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar eşyalarımızı hazırlamamız lazım. Şöyle biz okul alışverişimizi yaptık arkadaşlar bu arada. Siz de yapmışsınızdır büyük ihtimalle. Yarın okul açılacak ama ben büyük ihtimal bu videoyu yüklediğimde okullar çoktan açılmış olacak. Çantam burada. Mor bir çanta aldım. Bildiğiniz üzere en sevdiğim renk mor. Ondan mor bir çanta aldım. Şöyle göstereyim. Kitaplarımızı aldık. Şimdi kitaplarımı düzeceğim. Ardından giyeceğim kıyafetleri hazırlayacağım. Sonra başka ne yaparız bilmiyorum. Buradan kitapları çıkaralım. Yarınki derslerimiz Türkçe, matematik, İngilizce ve rehberlik dersi. Rehberliğin kitabı veya defteri olmadığı için diğerlerini sadece yapacağım. Buradan hemen. Evet. Şöyle Türkçe defterim ve kitabım. Şuraya koyuyorum. Matematik hızlıca. Şöyle. Ve İngilizce. Evet. İngilizceyi de aldım. Şöyle de. Yarın az dersim varmış. Onu fark ettim. Bu arada teneffüslerde okumak için de kitap alacağım. Bildiğiniz üzere LGS dönemi var. Bu arada durun biraz kamerayı şöyle yapmam lazım. Evet. LGS dönemi olduğu için teneffüslerde falan başka bir şey yapamam. Ondan kitap okumak için kitap alıyorum. Bir de kalemliklerim. Burada normal kalemim falan var. Bunlar boya. Bunları çantamdan çıkarmıyorum. Resim çantama koyacaktım da ama oradan vazgeçtim sonra. Burada işimiz bitti. Yani başka alacağım bir şey kalmadı. Çantamızı hemen şey yapalım. Önce kalemlik kısmı. Bu arada iki bölmeden oluşuyor çantam. Çantamın içi nedense sarı çıktı. <laughs> Dur anne. Böyle tamam. Çok iyi. Şimdi en başta kalemliklerimi koyacağım. Buraya kitabı değil, kitabı kitap bölümüne koyuyorum. Yani şey bölümüne, defterleri falan koyduğum kısma koyuyorum. Biraz yukarı, biraz in. Tamam. <laughs> Şöyle. Bu arada arkadaşlar siz heyecanlı mısınız okullar açılacağı için? Ben gerçekten çok heyecanlıyım ama 8. sınıfa başladığım için çok heyecanlıyım. Kitabımı da hemen içine atıyorum. Sularımızı bu arada dün değil hatta bugün dolaba koyduk yarın için buzlansınlar diye. Bununla işim bitti. Şimdi kıyafetlerimi size göstereceğim. Hemen dolabı <laughs> göstermiyoruz. Çünkü çok derli toplu olduğum için arkadaşlar dolabı göstermiyorum.
Hoppa. Şöyle bir kazak aldım. Bende bunun pijaması vardı. Tişört pardon arkadaşlar. Böyle üstünde yine bu bir çizgi film karakteri biliyorsunuzdur belki. Ben hiç izlemediğim için adını bilmiyorum. Şöyle bir beyaz.
Snoopy.
Snoopy mi adı?
Hı hı.
Adı Snoopy'ymiş arkadaşlar. Böyle üstünde işte desenleri değişik değişik olan bir tişörtüm var. Böyle beyaz renkli arkadaşlar. Bunu giyeceğim. Şöyle bunu koyuyorum. Bir de altına da normal ideal bir kot giyeceğim. Onu şu an gösteremem çünkü dolabımın alt kısmında. O ama yani aynen bu kadar. Dolapta başka giyeceğim bir şey yok vallahi. Aynen işte kot giyeceğim altına da. Sonra normal spor ayakkabımı. Öyle. Ne? Ha. Anlamadım. <laughs> Sesli söyleyebilirsin.
Kot gömleğini alacaksın ya üstüne.
Ha bir de üstüne aynen kot gömleğimi alacağım. Normal böyle ideal kot gömlek. Kot ceket değil arkadaşlar. Gömlek. Şöyle normal. Böyle olan bir gömlek. Başka ne yapabiliriz? Şimdi bunları tekrar dolaba koyayım. Aklıma başka yapacak bir şey gelmedi. Hiç böyle bir video çekmediğim için nasıl bir şeyler yapacağımı bilmiyorum. Bu arada kotum siyah olacak. Vallahi arkadaşlar annem gösterdi. Vallahi dolabım biraz dağınık ama pantolon bölümü dağınık ya. Evet. Bu arada yeni bir tişört daha aldım. Onu da göstereceğim durun size. Nerede? Şurada. Bu da yine çok şirin bir tişört şöyle. Anne gözükmüyor. <laughs> Arkadaşlar annem çekmeyi bilmiyor. <laughs> Ablam çekiyordu normalde. Biraz gel böyle istersen. Çünkü ışık çirkin. Tamam. Şöyle burada Mickey Mouse'un köpeği değil mi? Adını bileyim.
Goofy.
Ne?
Goofy.
Goofy galiba diğeri ya.
Daffy Duck bu.
Aynen bu Daffy Duck. Bu da işte Mickey Mouse arkadaşlar.
Hmm.
Burada da Mickey Mouse'un full boydan hali var. Böyle boya sıçramış gibi bir şey var. Bayağı renkli bir tişört. Bunu renkli olduğu için zaten çok beğendim, aldım.
Hmm.
Rengi de krem ama hayır krem değil aslında. Açık sütlü Nescafe mi derler? Aynen. Sütlü Nescafe rengi işte. Şöyle. Şöyle size full göstereyim. Tamam, bu da böyle bir şey yani arkadaşlar. Evet, koydum. Başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum ama aklıma bir şey gelmiyor.
İstersen ders programı çizelgesi yap arkadaşlarınla.
Şimdi mi? Arkadaşlar annemin dediği şey ders programı çizelgesi şey, bildiğiniz üzere LGS var zaten demiştim.
Aynen.
Onun için bir şey değil mi? Yani atıyorum sabah uyanma şeyi.
Tamam.
Bunun gibi mi? Ders programı çizelgesi yaptık yani.
Güzel.
<laughs> Yani
Renkli renkli çizersin.
durun, bu arada şey de yapmayı düşünüyorum. Böyle plan tarzı bir şey de yapmayı düşünüyorum. Böyle atıyorum uyanma saatini ayarlayacağız. Ardından okula gitme saatiyle beraber. Hayır anne ayırma. Bu arada kahkül kestim, nasıl olmuş? Önceden de kesmiştim ama o şimdi daha işte bakın bu kadar olduğu için, uzadığı için tekrar kesmek istedim. Böyle. İşte sonra uyanma saati, kahvaltı saati, sonra ders çalışma, çözme falan tarzıyken böyle yapacağım. Ama şimdi değil arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi ben 5 dakika durduracağım. Kestikten sonra ne aklımıza bir şey daha gelirse onu da sizlerle birlikte yaparız. Bu arada kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Arkadaşlar geldik. Bu arada arkadaşlar ilk defa böyle bir içerik çektiğim için şu an ne tarz şeyler yaptıklarını bilmiyorum. Ben de öyle kafama göre ne yaptıklarını göre kendim çıkarıyorum. Bu arada arkadaşlar şu anda şey yapacağım. Kalemliğimde ne var tarzı bir şey çekeceğim. Daha demin göstermedim kalemliğimin içinde ne olup bittiğini. Burada istersen şöyle, burada mı oturacağım mı? Burada oturacak annem. Ben ayarlayacağım şimdi annemi arkadaşlar. Durun. Tamam. Dur. Tamam, okey. Şimdi hızlıca kalemliğimi çıkarıyorum. Bu arada normal kalemliğimi göstereceğim. Boyalar zaten normal ideal boya. Bu sene şey aldık böyle, ne derler ona? Tükenmez tarzı boya kalemleri aldık. Onlar ablamın, benimkiler çanta cüzdanımda. Öncelikle normalden bunu göstereyim. Bu arada kalemliğim de mor. Birkaç defterim de mor da onlar bugün dersim olmadığı için şey olmadı. Başlıyorum hızlıca. Arkadaşlar normal bir dakika anne, tamam. Tam böyle tut. Normal böyle kurşun bir kalem aldım. Şöyle <laughs> göstereyim. Böyle normal kurşun kalem aldım. Sonra bir de ayrıyeten de uçlu kalem aldım. Kurşun kalemi uçlu kaleme bir sorun olursa aldım. Çünkü bildiğiniz üzere uçlu kalemler çok çabuk kırılabiliyor veya kaybolabiliyor yani. Bu arada bu da mor. Böyle yine şöyle göstereyim. Bir de şöyle yine <laughs> mor bir uç. Yine bu arada şöyle mor bir uç. Çıkmadı ama neyse. Sonra şöyle bir normal başlıkları falan yazmak için böyle bir kalem aldım. Bir de ayrıyeten renkli kalemler de aldım. Dur anne, onları bana ver. Şöyle atıyorum, şu tarz aldım böyle yeşil, mavi, pembe ve kahverengi. Bunlar benim değil tabii ki de. Bekleyin, geliyorum. Evet. Yine işte başlıkları yazmak için böyle bir tükenmez kalem aldım. Renklilerini de aldım. Sonra mor bir ne derler?
Keçeli.
Keçeli değil ya bu aslında. Böyle özel yani.
Fosforlu kalem mi?
Hayır, fosfor. Özel yerleri böyle önemli yerleri çizmek için kullanılan bir kalem aldım arkadaşlar.
Önemli yerlere.
Bu da mor yine. Bunu da mor aldım. Abla sen hangi renk almışsın? Sarı mı turuncu muydu?
Evet.
Ablam sarı, kardeşim de turuncu aldı. Şöyle ben mor aldım tabii ki de. Bir de normal ideal silgi. Bunları tekrar içine atıyorum.
Burada normal boyalar var arkadaşlar. Normal kalem boya. Bunları işte resim derslerinde falan kullanıyorum. Bir de şöyle bayağı mürekkepli kalem var. Arada şey de kaynamış. Kaynamamış yani. Ben içine attım bilerek. Durun. Hızlıca göstereyim. Ama iki tane turuncu kalemim var. Öyle. Bunları bir önceki sene de almıştık arkadaşlar. Onda iki tane şey var. Bakın size bütün şeyi gösteriyorum. Bu arada mor kalemimi bulamadım. Nerede? Şunların morunu almıştım ama şöyle renkli renkli işte. O tarz var. Sonra böyle keçeli kalemlerim var. Bunları başlık için kullanmıyorum. Normal resim derslerinde hocalar diyordu bazenleri. <laughs> Bu arada ablam da arkada iş yapıyor. Ondan ses geliyor olabilir. İşte böyle. Bunlar da normal kahverengi. Burada normal kırmızı kalem çıktı başlık için ama bunu kullanmıyorum yani. Arkadaşlar bu arada beni seviyor musunuz? Bakın burada papatya var. Seviyor sevmiyor. Bu dönüyor. Üstünde seviyor sevmiyor yazıyor. Çok gıcık bir bileklik aslında ama seviyorum yani bilekliği. <laughs> Neyse bunları içine geri atıyorum hızlıca. Bunlar işte normal kırmızı kalem başlık yazmak için. Bunları en alt katta diziyorum hızlıca hemen diğer kalemimize geçiyoruz. Hayır. Bunda ne var tam bilmiyorum. Ben bu arada kalemliklerimin içinde ne var ne yok ne olup bittiğini bilmiyorum. Ha, burada normal not kağıtlarım var. Şöyle. Bunlardan fazla kullanmadım. Yani hayatım boyunca fazla almıyorum. Neden? Çünkü boş yani. Normal kalıyor. Derslerde arkadaşlarla notlaşırken kullanıyoruz bunları. Şöyle. Bu da turuncu ama mor bulamadım için mor almadım.
Arkadaşlara bir tüyo ver istersen. Bunu böyle yukarıya doğru değil de
Heh, aynen arkadaşlar. Ben de bunu bir kanalda gördüm. Adını vermeyeceğim burada. Bunu normalde herkes galiba buradan aşağıdan yukarı doğru açıyor. Öyle kıvrılıyor arkadaşlar.
kıvrılıyor.
Benden de yani büyük ihtimal başka kanallardan da izlemişsinizdir de. Bunu aslında yandan doğru açmamız gerekiyor ki kıvrık kıvrık olmasın. Evet. Ha bakın buldum burada kalemlerimi. Bütün mor kalemlerimi bu kalemliğe atmışım. Şöyle burada mor bir, neydi bunun adı? Bunun adı neydi?
Keçeli kalem.
Keçeli kalem. Burada yine mor bir keçeli kalem ama bunların ikisi farklı tür yani. Bunun kapağı beyaz, bunun kapağı mor. Burada da işte tükenmez kalemim mor. Bunu çoğunlukla başlıklarda kullanacağım büyük ihtimalle. Öyle bunlar da mor işte. Pirit bunu fazla kullanmıyoruz aslında.
Bak. Yukarıya doğru koparttım. Bu da yana doğru koparttım.
Arkadaşlar bakın annem şimdi koparttı. Bu yukarı doğru kopmuş hali. Uç kısmı bükülmüş. Bu da normal işte. Bakın.
Yandan kopmuş hali.
Aynen. Bunları şimdi annem bir şeyler yapacak. Niye kopardıysa artık. Bu arada ışık bayağı kötü biliyor musunuz?
Not koyacağız. Doğru.
Işık çok kötü.
Şöyle duralım. Tamam, ben bunu zaten edit programından büyük ihtimal ayarlarım. Bir de burada bir tane açacak çıktı arkadaşlar. Bunu işte kurşun kalemlerimi şey yaparken açacak için kullanıyorum büyük ihtimalle. Bunları da tekrar kalemliğime atıyorum. Bu arada arkadaşlar kalemliklerimi de göstermek istiyorum. <laughs> Burada böyle Elsa'lı. Elsa'yı normalde hiç sevmem. Şöyle. <laughs> Anna'yı daha çok seviyorum. Böyle bir ne derler? Elsa'lı Anna'lı bir kalemlik. Pembe. Pembe rengini de hiç sevmem. Ama bütün eşyalarım nedense pembe oluyor.
Pembe ve mor.
Aynen. Burada da yine pembe bir kalemlik. Burada da parlak yeşil. Parlak değil, ne unuttum. Fosforlu yeşil var.
Fosforlu yeşil.
Bu da işte normal mor kalemlik. Bunları tekrar hızlıca çantama atıyorum. Bu arada kaç dakika? 6 dakika olmuş bu kısım. Bunları hemen atıyorum. Evet. Efendim? Evet, şimdi bakın sizin adınıza şey yapıyorum. Seviyor, sevmiyor yapıyorum. Abonelerim falan seviyor mu? Ailem beni seviyor mu? Deniyorum. 3, 2, 1. Yemin ederim seviyor. Seviyor'a daha yakın oldu bakın. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ki.
Çıkar.
<laughs> Allah'ım. Evet, durun.
Okunur mu?
Okunmuyor arkadaşlar ama gerçekten üstünde seviyor, sevmiyor yazıyor.
Okunuyor mu yazıları?
Bildiğiniz üzere papatya. Papatya. Papatya arkadaşlar bildiğiniz üzere böyle seviyor sevmiyor adında diye yapıyorlar. Bunda o tarz bir şey yapmışlar büyük ihtimalle. Bu arada ok var. Oka hangisi daha çok yakınsa o öyle bir şey oluyor işte. Daha yapacak bir şey kalmadı zaten. 10 dakikanın da üstüne çıktı. Formamı göstereyim durun size. Bu arada hangi okulda okuduğumu söyleyeyim mi? Söylemeyeyim. Sonra benim yaşadığım yeri bulursunuz. Ve seviyorum sizleri. Aa, kapatamadım. Arkadaşlar şimdi size formamı göstereceğim. Öncelikle lakozumu göstereyim şöyle. Kırmızı bir lakozumuz var. Üstünde de böyle
Yakası, lacivert yakası.
yaka kısmında lacivert kırmızı çizgiler var. Normalde arkadaşlar bu kısa kollusu da var. Fakat bu kış için uyarlanmış hali. Uzun kollu. Aslında ben kışın çoğunlukla gömlek giyiyorum. Hoppa. Kışın gömlek giyiyorum çoğunlukla. Ama belki bu kış biraz böyle değişiklik olsun diye uzun kollusunu da aldık. Uzun kollu giyerim belki. Ama ben gerçekten böyle gömlek giyip üstüne sivit veya başka bir şey alıyorum. Bir de böyle bir pantolon var. Gri bir pantolon. İçin beyaz olduğuna bakmayın. Gri normal. Şöyle gri bir forma. İşte bunu zaten anlatacak başka bir şey yok. Şöyle de göstereyim.
Evet. Kapatacağım büyük ihtimal videoyu çünkü çok fazla uzun olmasını istemiyorum.
Okulunu söylemedin.
Okulumu söylemeyeyim bence.
Söyle söyle.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim arkadaşlar, ben Cumhuriyet Ortaokulu'nda okuyorum. Ama artık liseye geçeceğimiz için hangi okul olduğunu bilmiyorum. Bana bazıları soruyor hangi okulda okumak istiyorsun. Ben fazla karar vermedim aslında.
Gastronomi.
Çünkü aşçı olacağım için değişik liselerde olur. Neyse, kapatıyorum artık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de beni Instagram'da takip ederseniz çok mutlu olurum. Yani bu kadar. Bir de abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız ben video attığım zaman siz de ilk başta haberdar olursunuz. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.